Finans Profesörü Profesör Doktor İbrahim Halil Ekşi ile Finans Gündemi her hafta pazartesi günleri saat onda Yeni Mesaj T V YouTube kanalında. İyi günler dostlar. Yeni Mesaj T V'de bir finans gündemi programıyla beraber yine Profesör Doktor İbrahim Halil Ekşi hocamızdayız. Ee, sizlere bu hafta ve geçen hafta finans piyasalarında neler oldu, önümüzdeki hafta neler olması bekleniliyor, gerçekleşecek olaylar nelerdir, e, piyasalarda neler dönüyor, en reel, en gerçekçi, en tarafsız bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağız. Sayın Hocam, programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun Hayri Bey.
Nasılsınız hocam? Geçen haftadan bu yana. <laughs>
Teşekkür ediyoruz. İyilik. Bildiğiniz gibi yaramazlık yok çok şükür.
Allah iyilik sağlık versin hocam. Ee, hocam şimdi direkt konuya girelim biz. Ee, neler oldu, neler olması bekleniyor? Kısaca önce bir ona bir girelim hocam. Buyurun, söz sizin.
Teşekkür ediyorum Hayri Bey. Şimdi geçen hafta içeride birçok veri açıklanmakla birlikte e, en önemli iki veri ben dikkat çekmek istiyorum. Birisi olumlu, birisi ne yazık ki olumsuz veri. Olumlu veri şu, geçen hafta Çin'le beraber e, yüzde beş nokta dokuz büyümeyle iki bin yirminin son çeyreğinde yüzde beş nokta dokuz büyümeyle en iyi büyüme kat eden ülke olduk. Bu bizim bizim e, için gurur verici bir tablo. E, tüm dünya ülkeleri negatif büyüme açıklarken veya çok düşük büyüme açıklarken biz yüzde beş nokta dokuz büyüme açıkladık. beş nokta dokuz büyüme e, dünya ülkeleri küçülürken, e, eksi büyüme gösterirken bizimki, bizim ülkemiz yüzde beş nokta dokuz büyüme açıkladı. Bu çok ciddi bir gelişme. Ancak ne yazık ki diğer taraftan e, enflasyonda son bir buçuk yılın e, en kötü Şubat ayını geçirdik. E, enflasyonumuz çok yüksek çıktı. Ancak o takdir edebileceğiniz gibi e, mevsim, mevsimlik bir gelişme. Yani hep kış mevsiminde işte Aralık'ta, Ocak'ta, Şubat'ta bu yüksek enflasyonu yaşarız. İlkbaharla birlikte işte turizm gelirleri artacak, işte tarımsal gelirler, gıda ürünleri biraz bollaşacak falan. Onun vermiş olduğu bir rahatlıkla beraber e, ileriki aylarda çok ciddi bir değişiklik olmazsa enflasyon düşeceğini öngörebiliriz. Dışarıda geçen hafta piyasaların odaklandığı en önemli gelişme F E D Başkanı e, Powell'ın açıklamasıydı. Powell kibarca bu yüksek tahvil faizlerinin devam edeceğini, devam etmesi gerektiğini efendim ve tahvil alımlarının süreceğini, yani piyasaya likitte sürmeye devam edeceklerini ifade etti.
En azından ben böyle okudum efendim. E, bu bizi nasıl etkileyecek? Yani Amerika'nın tahvil almana devam etmesi veya tahvil fiyatlarındaki, tahvil getirilerindeki, tahvil faizlerindeki daha doğrusu yükselişin devam etmesi bizi nasıl etkileyecek? Bizi pek olumlu etkilemeyecek dolar T L anlamında. Çünkü tahvile olan talebin artması Amerikan dolarına olan ta- talebin artması demektir. Amerikan talebine olan talep artarsa efendim doların fiyatı yükselecektir. Veya işte e, ulusal paralar, milli paralar değer kaybedecektir. Biz de bunu yaşadık. Dolar, dolar yedi altmış sınırına dayandı dolar T L biliyorsunuz. E, sadece biz değil, gelişmekte olan bütün ülkelerin para birimleri dolara, dolar karşısında değer kaybetti. yüzde üç, yüzde beş değer kaybeden para birimleri var. Dolayısıyla yani e, bu bizi ne yazık ki böyle bir şey e, açıdan etkileyecek. Yani riskli görülen e, paralardan çıkılıp dolara girilecek veya riskli görülen varlıklardan e, çıkılıp dolara girilecek. Dolayısıyla dolar T L'de bir artış söz konusuydu. Ancak şöyle ifade edeyim. Bu beklenti, yani Powell'ın bu açıklamasını bekleyenler zaten pozisyonunu almıştı. Dolayısıyla e, çok anormal bir tepki de göstermedi. Yani dolar T L e, biraz yükseliş trendine girmişti. yedi yirmi, yedi otuz, yedi kırk falan filan. Dikkat ederseniz çok ciddi bir tepki olmadı. Sonra yedi kırklara kadar geri geldi. Önümüzdeki hafta dolar T L'yi etkileyecek veya döviz etkileyecek çok ciddi bir şey yok. Ne var önümüzdeki hafta? Hemen söyleyelim. Ee, işte içeride ta, Merkez Bankası'nın beklenti anketi var. Ondan sonra dışarıda işte Almanya'nın rakamları açıklanacak. Avrupa Birliği'nin büyüme rakamları konuşuluyor. Sanayi üretimi konuşuluyor. Efendim, en önemli önümüzdeki haftayı etkileyecek bana göre karar Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı olacaktır. Ee, çok bir değişiklik beklenmiyor faiz kararında. Çünkü Avrupa'da işler hemen hemen rayına girmiş gibi duruyor. Dolayısıyla faiz artırımını veya çok düşük bir faiz artırımı, düşük bir, düşük bir faiz e, eksiltmesini e, düşünmüyor uzmanlar. E, dolayısıyla çok ciddi bir e, döviz anlamında veya T L anlamında bir değişiklik beklenmiyor. E, bir de biliyorsunuz işte Covid'in gidişatı var bu piyasaları etkileyecek veya faiz kararını etkileyecek en önemli değişkenlerden bir tanesi işte aşıydı, mutasyondu, işte vaka sayılarıydı, işte kapanmaydı, açılmaydı, serbestleşmeydi falan. Bu tarz haberler de etkiliyor. Ee, başka önümüzdeki hafta ne var? Notlarıma bakayım. İşte e, en önemli dediğim gibi Lagarde'ın e, Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın açıklaması bekleniyor. Orada da dediğim gibi medyan görüntü veya medyan beklenti e, faizlerin Avrupa Merkez Avrupa tarafında değişmeyeceği. İşte içeriği konuştuk, dışarı, dışarıyı konuştuk. Bir de ben şuna dikkat çekmek istiyorum Hayri Bey. İçeride geçen hafta en önemli bana göre e, gelişme Bu faizsiz konut ve taşıt edindirme sistemi. Bilmem ne evim, bilmem ne bilmem ne falan isimlerini zikretmeyelim. Bunlardan epey bir şirket oldu. Ben açıkçası çok tedirgindim. Niye tedirgindim? Çünkü yaklaşık üç yüz bin tane, Türkiye için konuşuyorum, üç yüz bin tane bu faizsiz konut edinme, edindirme veya taşıt edindirme sisteminin katılımcısı var. Ama çok ciddi bir yasal boşluk vardı burada. Yani biz arkadaşlarla konuşuyorduk, uzman arkadaşlarla. Ya buranın patlamasından endişe ediyoruz. İşte yeni bir çiftlik banktır, şudur budur falan tarzı bombalar patlamasın anlamında, ekonomik anlamda konuşuyorum. Onlara çok tedirgindik biz. Ama gel gör ki geçen hafta işte resmi gazetede yayınlandı, yürürlüğe girdi. B D D K'ya tabi artık bu şirketler. Dolayısıyla kısmen de olsa içimiz rahatladı. Çünkü yani e, küçük birikim sahiplerinin e, tasarruflarını alıyorsunuz, birikimlerini alıyorsunuz. Efendim çalıştırıyorsunuz. Bu şirketleri kurmak da çok bir şey değil, çok zor bir şey değil. Efendim çok ciddi bir yasal boşluk vardı anlayacağınız ve çok ciddi bir mağduriyet yaşanabilecek bir e, ortamdı. Ama yasal e, kimliğe zırha büründürdüler. Dolayısıyla efendim e, denetleme otoritesi, denetleme kurum B D D K oldu. E, teşekkür ediyoruz buradan ilgililerimize sizin aracılığınızda. Bu çok ciddi bir eksiklikti. Çok iyi bir gelişme oldu. Bir de e, geçen hafta menkul kıymet istatistiklerine bakma kısmet oldu. E, orayı inceledim. Şimdi menkul kıymet istatistikleri işte biliyorsunuz tahvildi, bonoydu, işte özel kesimdi, kamu kesimiydi, hisse senetleriydi falan. Bunları kastediyoruz. Orada şu dikkatimi çekti. Şimdi az önce dedik ya yüzde beş nokta dokuz büyüme açıkladık biz. Yani iyi bir büyüme. Çin'le beraber dünyanın en iyi iki bin yirmi dördüncü çeyreğinde, son çeyreğinde büyüyen ülke olduk. Bu çok ciddi bir gelişme. Ancak şu üzüyor, e, açık konuşmak gerekirse şu üzüyor beni. Ya çok iyi büyüme gösteriyorsunuz. Yani çarklar dönüyor üretimde, sanayide, işte hizmette, ticarette falan. İyi kötü çarklar dönüyor efendim. Ama bir türlü yabancıyı memnun edemiyoruz. Yani bakıyorsunuz yabancıların payı efendim yüzde ellilere düşmüş durumda. Bu çok düşük bir rakam. Yani bunu iyi okumak gerekiyor işte. Yabancıyı niye memnun edemiyoruz? Yani iyi de kazanç veriyoruz. Endeksimiz de yukarılarda biliyorsunuz. Endeks de kötü değil. Efendim, ben bunu birkaç şekilde yorumluyorum e, Hayri Bey. Birincisi e, Türkiye'nin C D S rakamları yani hala yüksek. üç yüzlerde. E, bence hak ettiğimiz nokta değil. Bizim hak ettiğimiz nokta iki yüz iki yüz yirmi baz puanlar. Efendim, buna bağlıyorum. Bu bir. İki, Kredi notumuz, e, evet görünüm negatiften durağana çevrilse bile veya işte Moody's'ti, Fitch'ti, işte bizim ekonomik büyüme rakamlarımızı revize etse bile, evet yani bunlar olumlu gelişmeler ülke adına. Ancak hala ne yazık ki ülke kredi notumuz tam anlamıyla yatırım yapılabilir bir seviyede değil. Yani birileri kredi derecelendirme şirketlerini teyit etmesini istiyor. Diyor ki ya bakıyorum Moody's'in notuna diyor, işte Türkiye'nin notu B B, hala B B, C C o civarlarda, orta notlarda yani. Dediğim gibi tam anlamıyla yatırım yapılabilir bir seviye değil efendim. İşte bu birilerini tedirgin ediyor. Özellikle yabancıları tedirgin ediyor. Yabancı istiyor ki işte A kategorisine gelsin veya A puanına olsun falan. E, bu da çok basit bir olay değil, takdir edersiniz. Artı önemli bir şey de şu, yabancıların baktığı, belki çok dillendirilmeyen bir şey. Yabancılar politika değişikliğini, e, maliye politikası olsun, para politikası olsun, ne bileyim hazinenin politikaları olsun falan. Buradaki değişikliği çok e, benimsemiyor. Yani tabir caizse, tabir caizse işte dereyi geçerken kuralların değişmesi istemiyor şey yabancılar. Bunu gözlemliyorlar. Ee, yeni başkanla birlikte, yeni Merkez Bankası yönetimiyle birlikte bu kısmen azaldı. Yani şeffaflık arttı, piyasa oyuncularıyla sürekli bir irtibat halinde yeni başkan ve ekibi. Bunlar güzel gelişmeler. Ancak yine de çok bir, bana göre yabancı bir istikrar göremiyor ülkemizde. Oradan hareketle ki olacak ki yüzde ellilere düştü yabancı payı. Dediğim gibi ben birkaç açıdan değerlendiriyorum bu yabancıların payının düşmesini, hisse, özellikle hisse senedi piyasasında düşmesini bu açıdan değerlendiriyorum. Yani bunu arttırmak için neler yapılabilir? İşte ekonomik reformlar başta olmak üzere işte kalıcılığı, ekonomide sürekliliği, kalıcılığı, öngörülebilirliği arttırmak adına ne gerekiyorsa istiyor bu adamlar. Yani bunu kabul etmek lazım. Efendim. Ancak o şekilde belki eski yüzde altmışlara, yüzde yetmişlere görebiliriz. Ama sevindirici olan bir taraf var. Türkiye'de gerek şirket bazında, gerek yatırımcı bazında borsaya olan ilgi artıyor. Güzel bir gelişme. Bunu niye söylüyorum? Bunu şunun için söylüyorum. Sermaye piyasaları, Hayri Bey, sermaye piyasaları e, gerek yatırımcı veya birikim sahibi, gerekse de finansman ihtiyacı olan firma adına en uygun e, alanlardan birisi veya araçlardan birisi.
Şimdi siz götürüyorsunuz bankaya vadeli veya vadesiz mevduatınızı yatırıyorsunuz. Vadeli diye düşünelim. Banka bunun üstüne bir kar koyup şirketlere satıyor, kredi veriyor. Yani bankanın işi bu, para alım satım. Burada e, hiçbir behis yok. Normal prosedür. Nasıl bir bakkal, ben öğrencilerime bu örneği veriyorum. Nasıl ki bir bakkal toptancıdan gidiyor, ürün alıyor. Gıdaydı, temizlikti falan filan. Üstüne kar koyup satıyorsa banka da bunu yapıyor. Farklı bir şey değil yani. Adam para tüccarı. Ancak işte sermaye piyasaları sayesinde veya borsa sayesinde biz yatırımcıyla, birikim sahibiyle veya fon fazlası olan tarafla fon ihtiyacı olan şirketleri, efendim kredi kullanmak durumunda olan şirketleri buluşturmuş oluyoruz direkt. Ha, aracı kurum yok değil, var ama aracı kurumun payı çok çok daha düşük. Yani banka bugün bankalar net faiz marjı diyoruz biz bunun adına, yüzde dört ile beş ile çalışıyorlar. Yani işte on yedilerde on sekizlerde mevduatsa bugün itibariyle konuşuyorum. Efendim yirmi üçlerde yirmi beşlerde kredi faizleri. Doğru mu? üç aşağı beş yukarı rakamlar böyle. Dolayısıyla yüzde dört yüzde beş bir kar marjı var bankanın. Çok ciddi bir kar marjı. Ha, olmasın diye söylemiyorum ha, yanlış anlamayın. Bu işin doğası gereği böyle. Ama e, şimdi özellikle firma çerçevesinden bakacak olursanız olaya, bu çok ciddi bir maliyet. Yani bankanın karı eşittir firma için finansman maliyeti, kaynak maliyeti. Dolayısıyla enflasyonu tetikleyen bana göre birazcık da neden bu. Yani e, eğer biz sermaye piyasalarını e, daha etkin, daha şeffaf, daha güvenilir bir alan haline getirebilirsek efendim hem yatırımcı açısından hem şirketler açısından böyle manipülasyonların sıfır olduğu, ne bileyim e, hilelerin, hurdaların, gayri ahlaki işlemlerin sıfır olduğu bir mesafeye efendim getirebilirsek efendim iki taraf açısından da çok iyi olacak. Yani e, ama bu biraz zaman alacak. Yani sermaye piyasaları bir kültür. Her zaman ifade ediyorum. Çünkü uzun vadeli bir piyasa. Uzun vadeli girilmesi gereken, bakılması gereken bir piyasa. Onun için yavaş yavaş oturuyor ama. Yani bireysel yatırımcı sayılarımız çok iyi şu anda. Efendim eskiye nazaran çok çok iyi bir seviyede. Borsa anlamında konuşuyorum. E, şirket anlamında da güzel güzel halka açılmalar görüyoruz, şahit oluyoruz. Bugün iki şirket daha e, e, epey bir mesafe kat ettiler halka açılma anlamında. Dolayısıyla e, önümüzdeki günlerde e, bunları bekliyorum diyebilirim.
Evet. E, yıllık hocam bu tüketici fiyat endeksleri ve üretici fiyat endeksleri de işte e, tahmin ediyorum geçen hafta açıklanmıştı. E, bunlara da bir değinebilirsek hocam, siz mevsimsel olarak bazı artışlardan, özellikle gıda enflasyonundaki artışı e, sebze ve meyvelerdeki e, bu mevsimsel durumla daha çok alakalı olduğunu söylediniz. E, bu tüketici fiyat endeksi ve üretici fiyat endeksini nasıl okumalıyız hocam? Yani bize ne izah ediyor?
Şimdi e, endekslerdeki, enflasyon endekslerindeki ve enflasyon verilerindeki yükseliş şimdi birçok nedeni var. Ee, işte kura bağlı bir geçişkenlik de var biliyorsunuz. Türkiye'de ne yazık ki ciddi bir ithalata bağımlılık var. İthalat demek de kur demek. Gerek euro olsun, gerek dolar olsun. Hala yüksek seviyelerde. Enflasyon anlamında konuşuyorum. İhracatçı anlamında konuşmuyorum. Efendim, hal böyle olunca yani kur geçişkenliği yüksek olan bir enflasyon ülkesiyiz. Dolayısıyla birazcık da bu kur hareketlerinin vermiş olduğu bir yükseliş. Efendim, kurda böyle istikrarlı bir düşüş olursa ben enflasyonun da buna bağlı olarak ciddi anlamda düşeceğini, işte yüzde beşlerde bir hedef var merkezi biliyorsunuz. iki bin yirmi üç hedefleri. O seviyelere gelebileceğine inanıyorum. Ama dediğim gibi bu sadece bizim kontrolümüzde olan bir şey değil. Yani işte hiç beklemediğiniz bir pandemiyle karşılaştınız. Ee, gidişat hala çok iyi değil bu anlamda, pandeminin gidişatı. Efendim işte ama yaz mevsiminin gelmesiyle, ilkbaharla birlikte, yazla birlikte özellikle turizmden çok ciddi bir gelir bekliyoruz. Geçen sene biliyorsunuz turizm gelirlerimiz yerlerdeydi. yüzde altmışlarda, yüzde yetmişlerde azalma oldu. Ciddi bir seviyede azalma oldu turizm gelirlerimizde. Ancak ha bu tüketim talebi de enflasyon doğurabilir bir endişe var. Evet, yani yaz aylarında işte seyahat harcamalarıydı, turizm harcamalarıydı falan, bunlarla birlikte de bir enflasyon bekleniyor. Ama dediğim gibi yani e, enflasyon hala yüksek. Bunu kabul edelim. E, ama enflasyonun yüksek olmasının birkaç nedeni var. Şimdi burada çok sıkmayalım dinleyenleri. E, en önemli nedeni kur. Kur hareketleri, kurun yüksek seviyelerde olması. Kur dediğim gibi biraz dengelenirse, biraz geri çekilirse e, biz de enflasyonda geri çekilme bekleyebiliriz.
Kurdaki geri çekilme için faiz dışında şu anki ekonominin bir silahı var mı hocam?
Bence e, kurlarda işte öde, önümüzdeki hafta e, rakamlar da açıklanacak. Ödemeler dengesi rakamları açıklanacak. Onu bekliyoruz. Şu erken konuşmak için biraz erken. Ama ülkeye bir şekilde Hayri Bey, ülkeye bir şekilde döviz girişi sağlayacak reel hareketlerle yalnız, borçlanma yoluyla değil, reel hareketlerle, turizmle, ihracatla döviz girişi sağlayacak enstrümanlara, uygulamalara girişilmeli. Yani e, döviz ihtiyacı olan bir ülkeyiz. Bunu kabul etmek lazım. İşte geçen programda söylemiştim.
Bu reel hareketleri birazcık açabilir miyiz hocam?
Çok
Bu ne olabilir reel hareketler? Mesela ben gıda sektörüyle ilgiliyim. Ee, şimdi gıda sektöründe olay nedir? Öyle bir hale geldik ki e, artık deniliyor ki Türkiye'de buğday fiyatları pahalı arkadaş. E, düşünün dünyada e, makarna üretiminde Türkiye birinci veya ikinci sıralarda. Ama bunun için gerekli buğday yurt dışından ithal ediliyor ve Türkiye'de bu buğday işlendikten sonra makarna olarak ihraç ediliyor.
Evet.
Ee, biz aynı zamanda köy çocuğuyum ben şahsım adına. Ee, bizim memlekette arazilerimizi biz ekip biçemiyoruz ne yazık ki.
Hı hı.
Ee, yaklaşık e, belki de on yıldır araziler boş. Sebebi de şu, maliyetlerin yüksek olması sebebiyle e, bu üretim bize kazandırmaktan ziyade bize zarar ettiriyor.
Ne yazık.
Yani biz buradaki yerli üretimi, içerideki reel sektörün e, hareketliliğini e, nasıl arttırabiliriz? Türkiye'ye e, iç kazancı diyelim, içerideki e, insanların, işte işçinin, köylünün, e, üreticinin, sanayicinin kazançlarından nasıl arttırmak mümkün olabilir sizce?
Şimdi bir defa bu soruyu e, cevaplayacak bir sürü argüman var. İlk aklıma gelenden başlayayım. Birincisi e, ciddi anlamda üreticinin sübvanse edilmesi gerekiyor. Üreticinin desteklenmesi gerekiyor. Bu çiftçi olabilir.
Bu sübvansiyon nasıl olmalı hocam? Yani e, mesela ben sanayiciyim, üretim yapıyorum. E, bu sübvansiyonu açabilir miyiz mesela?
Hı hı.
Nasıl olması mantıklı olur yani?
Şimdi hala tabii tabii hala hazırda hala hazırda devlet, kamu açısından bakıyorum olaya. Devlet Kalkınma Ajansı'yla, TÜBİTAK'la, KOSGEB'le, bu gibi kurumlarla proje karşılığı efendim düşük faizli veya uzun vadeli veya hibe şeklinde destek veriyor hali hazırda. Efendim ben bu komisyonların çoğunda da görev aldım. Bunu söyleyeyim. Bu, bu komisyonlar objektif işliyor. Çok güzel, hiçbir sıkıntı yok. Ancak gelin görün ki yeterli değil. Yani e, TÜBİTAK olsun, işte KOSGEB olsun, işte e, Kalkınma Ajansı olsun çok ciddi talepler geliyor. Mali destek programları çerçevesinde çok ciddi talepler geliyor. Sanayici kafasındaki fikri yazıya döküyor, projeye döküyor ve bu kurumlardan destek istiyor. Dediğim gibi ya hibe ya uzun vadeli düşük kredi efendim şeklinde oluyor bunlar. Bunlar güzel gelişmeler. Ancak Bunlar yetmiyor işte, onu demeye çalışıyorum. Mesela çok ciddi bir vergi yükü var. Olayın maliye politikası ayağı var. Bunların çok ciddi bir vergi yükü var. Bu vergi yükünün azaltılması gerekiyor. Yanlış anlamayın. Çok ciddi bir vergi yükü var. Efendim kurumları ayrı, stopajı ayrı, geliri ayrı. Her taraftan vergi alınıyor ama. Yani işin tuhaf tarafı o. Yani üretenden de, onu getiren nakliyeciden de, ne bileyim çiftçiden, her taraftan. Çünkü kapitalist mantıkla mantıkta efendim devletin vergi, vergi gelirleri en başta yer alıyor biliyorsunuz.
Ve cezalar.
Efendim.
<laughs>
Ve cezalar. Efendim. Ama işte e, bunlar üreticinin belini büküyor Hayri Bey. Yanlış anlamayın. Tabii ki biz devletimize vergi vereceğiz. Devlet bizim devletimiz. Sonuna kadar arkasındayız. Veririz de, vereceğiz de. Ama işte bu bizim rekabet gücümüzü kırıyor ama. Yani üretici açısından bak- bakıyorum olaya. Rekabet gücümüzü kırıyor. Bugün işte biliyorsunuz birkaç ay önce e, buğday, arpa falan gibi tahıl ürünleri, yanlış hatırlamıyorsam gümrük vergileri sıfırlatıldı. Zaten sıfırdı da uzatıldı. Mart mıydı, Nisan mıydı? Yanlış hatırlamıyorum. Hatırlamıyorsam uzatıldı birkaç ay daha. Ama bakıyorsunuz e, tabir yerindeyse beklenilen kadar ithal tarım ürünü girmedi Türkiye'ye. Ben istatistikleri okumuştum. Şu anda aklımda değil istatistikler de. Yani artık tarım savaşları başlayacak. Bu gidişle. Belki halihazırda vardır tarım savaşı. Ben tarımcı değilim. Ama ekonomik anlamda bakıyorum. Artık ülkeler satmıyorlar şeyi. Siz vergiyi sıfırlasanız da, gümrük vergilerini, ithal vergileri sıfırlasanız da ülkeler size, ya bu size derken Türkiye'yi kastetmiyorum ha. Ülke A ülkesi B ülkesine buğday ihraç etmiyor. Para kazansa bile etmiyor. Çok ilginç. Tamam mı?
Şöyle hocam, ben bununla ilgili bir araştırma yayınladım geçenlerde. Yine bu kanalda var. Yeni Mesaj T V YouTube kanalından. Özellikle Rusya en yakın örnek hocam buna. Son on yedi yılda hocam tarımla ilgili ihracatlarını otuz yedi kat, pardon otuz beş kat arttırmışlar hocam. Yani on yedi yılda otuz beş kat.
Hı hı.
Yani e, burada yine bir e, ekonomi araştırmasını okumuştum. Orada şu söylüyor, diyor ki e, Rusya artık e, petrol silahının yanına, silah üretiminin yanına tarımı koydu. Ve Rusya'da şu söyleniliyor halkta, e, tarım artık petrolden daha çok kazandırıyor.
Evet.
Yani Rusya'da artık insanların söylediği bu oldu ki ya örnek konuşuyorum, bir makine olmadan, ne bileyim işte bir araba olmadan, bir ev olmadan belki insan bir şekilde yaşamını idame ettirebiliyor.
Kesinlikle.
Ama ne yazık ki gıda e, olmadan bu çok mümkün değil ve e, son elli, gelecek elli yılın, gelecek elli yılın hocam e, bütün ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde hazırlar yani adamlar.
Ama bizim piyasamızda baktığımız zaman e, biz tamamıyla ette, e, hayvancılığın genlerinde, yani yurt dışından e, genler gelmediği takdirde, anaç damızlıklar gelmediği takdirde ülke içerisinde hayvan görmek mümkün olmayacak hocam.
Evet.
Yani yumurtadır, tavuktur, bunlar en basitinden e, örnekler ki bir ülkenin benim içeride ihtiyacım varken, e, benim milletimin buna ihtiyacı varken de kimse herhalde komşusuna bunu ihracatını yapmayı düşünmeyecektir.
Yazık.
Bunu aslında Atatürk hocam çok güzel becermiş değil mi? E, ne yapıyor? E, portakalla, portakal bahçeleriyle hocam Atatürk e, sanayi devriminin bütün makinalarını Rusya'dan alıyor. Bunu neyle ödüyor biliyor musunuz hocam? Portakalla ödüyor Rusya'ya.
Evet.
Bunun, evet. bunun ödemesini portakalla yapıyor. Yani e, buradaki o sizin açıkladığınız ekonomik konular gerçekten çok önemli. E, ama burada e, siz mesela o sübvansiyonlar, yani mesela ben aynı zamanda imalatçıyım. Ben insan çalıştırmak istemiyorum hocam. Ben S S K'yı ödeyemiyorum. Yani ben sadece S S K'yı ödeyemiyorum.
Evet.
Bırakın S S K'yı, ben kendi Bağkur primimi ödeyemiyorum. Yani örnek konuşuyorum. Esnafın geldiği durum bu noktada şu. Yanında kırk tane işçi çalıştıran bir insanın minimum aylık gideri hocam üç yüz bin lira. üç yüz bin lira sadece minimum aylık gideri var. İşçi gideri olarak. Diğer giderlerini de toplarsanız beş yüz bin lira.
Hı hı.
Hangi işi yapıp da bu insanlar bu parayı kazanacak? Bu çok mümkün değil. Burada olması gereken bu tip dönemlerde dünya bunu nasıl aştı? Almanya'sı, Amerika'sı halkını desteklediler. Halkını desteklediler. Ama bizim ülkemizdeki durum nedir? Nasıl olması gereklidir? Bunu da kısaca izah ederseniz yayınımızın da artık sonlarına doğru yaklaşıyoruz.
Hı hı.
Sizin söyleminizle de programımızı kapatmış oluruz hocam.
Dilerseniz bununla ilgili e, daha e, uzun bir program yapalım. Böyle üç beş dakikada konuşulacak bir şey değil ama benim ilk bakışta, ilk anda aklıma gelen e, vergi ve sübvansiyonlar.
Evet.
E, yani sübvansiyonların arttırılması gerekiyor kesinlikle, yetersiz veya tam nokta atışı şeklinde efendim tam üreticiye e, teslim şeklinde, adrese teslim şeklinde sübvansiyonlar efendim ve e, vergi indirimleri. Bakın işte yeri gelmişken vergi indirimleri demişken aklıma geldi. Bugün e, Amerikan Senatosu'nda bir nokta dokuz trilyon dolar, yanlış olmasın, galiba bir nokta dokuz trilyon dolardı.
Evet.
E, destek paketi onaylandı. Bugün az önce onaylandı. Ne var biliyor musunuz destek paketinin içinde? Vergi indirimi var. Hayri Bey.
Evet.
Yani e, e, dilerseniz bununla bağlayalım. Vergi indirimleri var, artı evliye, bekara çok ciddi destek var. Yani tüketim yapacak kesimin cebine para koymaya çalışıyor Amerika. Tüketim yapacak kesimin cebine para koymaya çalışıyor veya parayı almamaya çalışıyor. Parayı bırakmaya çalışıyor vergi indirimi sayesinde. Ondan sonra dolayısıyla bunun tüketime yansıması bekleniyor Amerika'da efendim ve önümüzdeki hafta bunun yansımalarını da görebiliriz. Bu şekilde de dediğim gibi bağlayalım. Ee, bu onayı bekliyordu şey, e, piyasalar. Gerçi biraz satın alınmıştı bu beklenti. Yani e, Senato'nun, işte meclisin, Amerikan Senatosu'nun, Amerikan Meclisi'nin çok ciddi itirazlar beklenmiyordu. E, beklendiği gibi de çıktı, onaylandı. Dolayısıyla önümüzdeki hafta Amerikan piyasalarında bir olumlu bir gelişme bekliyoruz. Bu bizi pek olumlu etkilemeyecek yalnız. Etkilemeyebilir daha doğrusu. Etkilemeyecek demeyeyim de etkilemeyebilir. Çünkü orada işlerin iyi gitmesi demek, aynen tahvillerde olduğu gibi oran, oradaki endekslerin yükselmesi demek, işte orada dolara olan talebin artması demek. Bu bizi biraz daha etkileyebilir ama dediğim gibi beklenti satın alındığı için çok ciddi bir etkisi olmayacaktır bu e, onaylamanın efendim. Yani dediğim gibi e, önümüzdeki hafta e, piyasalarda olumlu bir gelişme bekliyoruz, tahmin ediyoruz. E, çok büyük bir terslik olmazsa işte dediğim en önemli beklediğimiz haber Avrupa Merkez Bankası'nın Lagarde'ın e, açıklayacağı faiz kararı. E, orada da dediğim gibi faizler sabit tutulacağı, değiştirilmeyeceği yönünde beklenti, genel beklenti. E, bunları söyleyebiliriz Hayri Bey izleyenlerimize e, bu haftalık.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili değerli Yeni Mesaj T V izleyenleri, bir finans gündeminin daha burada sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli hocamız Profesör Doktor İbrahim Halil Ekşi'ye çok teşekkür ediyor. Her pazartesi saat onda Yeni Mesaj T V YouTube kanalında sizleri finans gündemine bekliyoruz. Allah'a ısmarladık.